Diğer camiden gelecek olan cemaatimiz tamamlandıysa kalanlarına sabırlar ihsan eylesin. Kendisi bu dünya sürgününü tamamlamış oldu. Allah'a bir can borcumuz var, emanetimiz var diyoruz. O emanetini teslim etti. Ama sizlerin yapmış olduğu şahitlik üzerine hayırla, güzel bir amel üzerinde aramızdan kalp krizi geçirerek ayrılmış oldu. Yüce Mevlam hayrını, hizmetini kabul eylesin. Kendisini mağfirin zümresine ilhak eylesin. Her aramızdan ayrılan kardeşimiz gibi o da bugün sizlerden helallik istiyor. Hüsnü şehadet bekliyor. Kendisine ahirete kalan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Kendisinin bu dünya hayatını iyi bir mümin, Müslüman, muvahhid olarak yaşadığına şahitlik eder misiniz? Tekrar şahitlik eder misiniz? Yine şahitlik eder misiniz? Yüce Mevlam helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin. Kendisine gani gani rahmet eylesin. Makamı cennet, derecesi âli olsun inşallah.